Bugün sizlere apiair, kovan havası nedir, apiterapide kullanımı ve faydaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Api arı, air hava, buradan kovan havası ya da arı havası anlamı çıkmaktadır. Migren hastası olan Alman Hans Musch tarafından bulunmuş ve kendisine çığır açan buluş ödülünü kazandırmıştır. Buradaki amaç kovandaki havanın bir fan mekanizmasıyla sistematik ve yavaş bir şekilde alınarak solunması prensibine dayanmaktadır. Kovan havası uygulaması hava sıcaklığının 18 derece ve üzerinde olduğu, havanın güneşli ve arının uçuşta olduğu zamanlarda yapılması gerekiyor. Özellikle nektarın ve polenin bol miktarda geldiği Mart ve Eylül ayları içerisinde iyi tarım uygulamaları ya da organik arıcılık yapan kovanlarda temiz çevre şartlarında yapılması gerekmektedir. Hastaların mutlaka bu uygulamayı yapmadan önce doktoruna danışması ve doktor kontrolünde yapılması gerekmektedir. Her kovanın kendine özgü mikro kliması bulunmaktadır. Bunda da kovanların içindeki bal, polen, propolis, arı sütü, arı zehiri, bal mumu, larvaların çıkarmış olduğu feromonlar, ana arının feromonundan kaynaklanan farklı kokular bulunmaktadır. Ahşaptan yapılmış odalar var. Bunların içinde birden fazla kovan bulunmakta ve bu kovanların içindeki bu mikro klima bir hortum ve maske yardımıyla hastalar tarafından solunmaktadır. Ve daha sonra bu hortum olsun, maskeler olsun her hastadan sonra temizlenmektedir. Hastalar bu farklı kovanlara farklı zamanlarda girerek sırayla böylece ne yapmış oluyor? Her kovandaki farklı havayı solumuş olmaktadır. Faydalarına gelecek olursak bu kovan havasının neye iyi geliyor? Astım, bronşit, KOAH hastalıklarını iyileştiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmekte. Depresyona ve migren hastalıklarına iyi geliyor. Bu uygulamayı alan hastalarda yapılan araştırmalarda kişilerde rahatlama ve kesintisiz uyuma, akciğer kapasitesinin genişlemesi, öksürüğün azalması ve rahat nefes alma gibi olumlu sonuçlar saptanmıştır. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.